Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk bayrağına çok benzeyen bir tasarımı MAC on'un üzerine yapacağız. Bunun için önce MAC on elma şekeri almanız gerekiyor. Daha sonrasında bir adet Complexity Gaming Kopenhag iki bin yirmi dört çıkartması almanız gerekiyor. iki adet Into the Breach Paris iki bin yirmi üç sticker'ı almanız gerekiyor. bir adet Team Spirit Kopenhag iki bin yirmi dört sticker'ı çıkartması almanız gerekiyor. Haydi design'e geçelim. Önce Team Spirit çıkartmasını alıyoruz. Tam böyle ortaya gelecek şekilde. Burada aslana benzeyen figürün ağzı dümdüz olacak. Bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi ise Into the Breach çıkartmasını alacağız. Into the Breach sticker'ını bu şekilde yapıştırıyoruz. Bu birincisi. İkinci Into the Breach sticker'ını alıyoruz. İkinci Into the Breach çıkartmamızı da bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi de Complexity Gaming çıkartmasıyla yıldızı yapacağız. Bu çıkartmayı da şöyle ortaya yapıştırıyoruz. Son olarak da stickerlardan turnuva isimlerini kazıyacağız. dört beş adet kazımanız yeterli oluyor. Şu an yıldızdaki gitti. Diğerlerine geçelim. İşlem bu kadar. Özellikle envanterinizde gerçekten Türk bayrağını buradan görebilirsiniz. Burada yakınlaştırınca böyle tabii ki fark görünüyor ama oyunda çok fark edilmeyecektir. Böylelikle Türk bayrağına benzeyen tasarımlı MAC on'iniz hazır. Gerçekten soldan baktığınızda çok güzel görünüyor. Düşmemesine dikkat edin.